Maşallah hamurum da kabardık sıra kabarası geldi.
Çok bastırınca kırılıveriyor.
Şey var ya ondan.
Hı hı. İşte yok, sırrını söyleme, videoyu tam izlesinler. Hadi bakalım.
Dostlar, size farklı, değişik, harika bir pişi yapacağım. Şimdi iki tane yumurtamı kırıyorum. Şöyle. Sonra bir buçuk tatlı kaşığı şekerimi koyuyorum. Ve şöyle bir kaşık da tuzumu koyuyorum. Şöyle bir kaşık da sirkemi koyuyorum. Ve güzelce de çırpmaya devam ediyorum. Sonra bir paket on gramlık da mayamızı da koyduk mu biraz daha karıştırmaya devam edeceğiz. Şunları kaldır istersen oraya koy. Elimizin altından gitsin.
Sevgili dostlar, bugünlerde biraz kayıpta oldum. Size bir şeyler hazırlayamadım. Bakın bir bardak sütümüzü de yavaş yavaş ilave ediyorum. Benim kızım beni gezmelere götürdü dostlar. Harika bir gezme oldu. Sevgili Atatürk'ümü gördüm. Yani Anıtkabir'i. Ondan sonra külliyeyi gördüm. Sonra külliyenin oradaki camide namaz kıldım. Sonra
Bunların hepsi videoda var kanalda.
on, ondan sonra on beş Temmuz Şehitler Anıtı'nı gezdim.
Müzesini, müzeyi de gezdim.
On, müzesini gezdim dedim ya. Ondan sonra Hacı Bayram Veli Efendimiz'i gezdim. Dostlar bu arada biraz da ne koydum? Şöyle yarım bardak da yağ koydum. Bakın çok güzel bir karışımımız oldu. Ondan sonra Kocatepe Camii'nde öğlen namazını kıldım. Gerçekten Ankara'yı çok sevdim ve çok beğendim. Ankara'ya birkaç kere gitmiştim ama buraları hiç gezmemiştim. Kızıma teşekkür ederim. Her yeri gezdirdi. Şimdi şöyle bir, iki bardak un koyup iyice bir çırpacağız, bakalım ne olacak. Sonra Konya, Konya şeye geldim. Konya Kulu'ya geldim. Orada kardeşim vardı. Ve kardeşim beni çok güzel koyunlara götürdü dostlar, dağlara götürdü. Sonra orada dostlar ben yarım bardak daha süt koyacağım hamuruma. Böyle ölçülü koymazsak birazcık katı oldu. Bakın yarım bardak süt bunu tamam edecektir umarım. Sonra yine görüşeceğiz.
Evet, koyunlara gittiğini anlattın.
Evet, koyunlara gittim ve orada gerçekten çok güzel bir gün geçirdim. Harikaydı. Tek kelimeyle harikaydı dostlar. İnanın o dağlar, tamam bizim memleketimiz gibi, yani benim köyüm gibi ağaç yoktu. Maalesef hiç ağaç yoktu. Ama düpdüz ova, yemyeşil bir ova vardı. Koyunlar, kuzular, köpekler, yani bilmiyorum, beni cezbetti. Ben sadece onu söyleyebilirim dostlar. Yarım bardak da sıcak su ekleyeceğim. Çünkü ham, bir bardak un yeterliymişmiş o ölçüme. Bakın şimdi şöyle bir bardak da ılık su koyarak tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Yani üç bardak oldu. Şimdi bunu tamamladığımda görüşürüz. Ondan sonra dostlar oradan çıktım, Konya'ya geldik. Tabii orada Konya'ya, evet Konya'ya geldik. Konya'da Mevlana'yı gezdik. Mevlana Hazretleri çok güzeldi, çok harikaydı. Çok güzel şeyler gördüm. Çok güzel kazanımlarda bulundum orada. Çok dualar ettim, namazlar kıldım. Allah'ım herkese görmeyi, gitmeyi, gezmeyi nasip etsin diyorum. Ondan sonra da oradan da çıktık, Afyon'a gittik dostlar. Afyon çok soğuk. Afyon'a daha önce gittiğim için çok hani şurası da şöyle diyeceğim yer yoktu. Kalesi güzeldi. Ondan sonra yukarı anıtın ora güzeldi. Hele yeğenimin ikizleri çok tatlılardı. İkizlerden bol bol oynayıp güzel zamanlar geçirdim. İşte bu kıvamda olacak dostlar. Bakın kıvamı çok güzel oldu. Bu kıvamda harika oldu. Böyle hiç topağı kalmıyor.
Bir daha göster.
Böyle bakın akışkan güzel bir kıvamlı hamurumuz oldu. Şimdi bunu böyle hiç şeyi kalmayasıya, pürüzsüz olasıya çırpacağım. Siz şeyle de karıştırabilirsiniz. Makineyle. Ben elimden çırpmayı tercih ettim. Ondan sonra gene geri bir otobüse bindik. Doğru Adana'ya. Adana çok güzeldi. Kebabıyla, gezmesiyle. Gerçekten ben Adana'yı çok seviyorum. Tamam, Adana'da yaşadım. Ama Adana'yı gezmeye hiçbir zaman doyamadım. Çok harika bir yerdi. Bu arada da tabii kanalımızı ihmal ettik dostlar. Yani sizleri ihmal ettik. Hakkınızı helal edin. Şimdi de evimize geldik. Ne yapıyoruz? Hamurumuzu hazırladık. Ve şimdi ne yapacağız? İçimizi hazırlayacağız. Şimdi patateslerimizi haşladım. Güzelce bir soyacağım. Taze patates ne kadar soyulursa o kadar. Şöyle güzelce soyalım. Kızımın eline sağlık. Tertemiz yıkamış ve koymuş.
Bulaşık beziyle iyice sürte sürte yıkadım. Verdim, coşkuya gitti vallahi.
İyi etmişsin, eline sağlık.
Hı hı. Yüzün düştü gene.
Bendekinin üstünü kapatmamışsın da ondan.
Ya unuttum annecan ya.
Çekiyor mu?
Evet anne.
Heh, bakın dostlar, çabuk ezilmesi için şöyle birazcık bıçak yardımıyla parçaladım patateslerimizi.
Ve şimdi güzelce baharatlarını atacağım. Herkes kendine göre atsın. Lütfen. Şimdi ben, biz acıyı biraz seviyoruz dostlar. Şöyle biraz pul biber atacağım. Şöyle biraz karabiber atacağım. Sonra biraz tuz atacağım. Tuzu herkes kendine göre atsın lütfen. Çok tuzlu sever olur. Hasta olan olur. Şöyle bir çay bardağı da şöyle yağımı gezdiriyorum üstüne. Ve maydanozlarımı da doğradım mıydı? Bu iş tamam, ezmeye başlayacağım dostlar.
Tamam, önce ezeceğiz sonra maydanoz koymayacağım mı?
Hayır, onun hepsini bir karıştıracağım.
Ha.
Çok çok uğraşmayacağım.
Hmm, basit.
Ha bu arada dostlar, gezi anlatımım yarım kaldı. Adana'da da bol bol gezdik. Allah'ın izniyle sağ salim evimize geldik. Allah'ım herkese öyle güzel gezmeyi benim kızım gibi hayırlı evlat nasip eylesin. Kızımla bağırıyorum, çağırıyorum. Bazen tartışıyoruz. İşte ev hali dostlar. Ana kız hali. Ama Allah razı olsun.
Gözlerim yaşardı.
Allah razı olsun, kızım beni gerçekten çok güzel gezdirdi. Teşekkür ediyorum ona.
Daha da gezdireceğim ha.
Nasip kızım. Allah sağlığımızı ne kadar verirse o kadar. Her şeyin başı sağlık. Bakın böyle mümkün olduğu kadar ince bir şekilde maydanozlarımızı da doğradık. Ve şöyle bir karıştırıyorum.
Bir arada da elim çekim yapıyor. Bir elim de düzeltme temizlik yapıyor.
İşte bu da tamam. Şimdi ezme zamanı dostlar. Bakın dostlar, ne güzel ezdik. Çok güzel oldu. Her şey yine mükemmel oldu.
Kontrol edeyim bakayım. Kontrolü memurluğu yapayım.
He. Kalite kontrol et bakalım.
Hmm. Hmm.
Güzel olmuş değil mi?
Mükemmel.
Evet. Şimdi bu da hazır olduğuna göre hamurumuzu buraya getirip üstünü örtüp bir ya on beş yirmi dakika beklemesi lazım hamurumuzun. Tamam, böyle dursun.
on beş yirmi dakika sonra görüşürüz.
Evet. Şey yanmıyor ha flaşı.
Ne?
Bakın sevgili dostlar, şöyle bezimizi kaldıralım. Hamurumuzu görelim. Bakın hamurumuz çok harika kabarmış. Çok güzel olmuş. Kabar kabar şişmiş. Şimdi ne yapacağız? Güzelce ne tavamızı ocağa koyduk. Şöyle yağımızı koyacağız.
Şimdi sana yorum gelecek.
Evet, yağı çok kullandım diyecekler ama tavamız büyük olunca yağımızı da biraz çok koyduk ama yine de yağımız da bize lazım.
Isınınca görüşürüz.
Bakın dostlar, şöyle bir karıştıralım bakalım. Bak gayet güzel. Kıvamlı ama çok güzel bir hamurumuz oldu.
Kokusu da mükemmel.
Evet. Tamam. Şimdi yağımız ısındığında görüşeceğiz dostlar. Bakın dostlar ne kadar güzel oluyor. Hemen şöyle çeviriyorum. Ve devam ediyorum. Şöyle üzerine kızgın yağı döktüğümüzde gerçekten hem güzel kabaracak hem de içi de tam pişmiş olacak. Üçüncüyü koyayım. Bu biraz daha pişene kadar devam edeyim. Bakın içine yağ koymuyoruz şeyimizin, kepçemizin. Şöyle hamurumuzu alıyoruz. Şöyle koyuyoruz. Sonra şuradan içimizi alıyoruz. Şöyle içimizi koyuyoruz. Ve sonra da şuradan biraz daha üzerini kapatacak şekilde hamurumuzu koyarak şöyle çeviriyoruz. Kepçemizin içinde şöyle. Sonra da şöyle bırakıyoruz ve pişenin tabii ki de alacağız. Evet, al kızım bunu. Şimdi bunu çeviriyorum. Bakın çok güzel kızarıyor. Sonra da sıcak yağıyla şöyle üzerine gezdiriyoruz. Bakın sıcak yağı ne kadar güzel çok dökersek o kadar güzel kabarıyor dostlar, bakın.
iki, üç.
Şöyle hemen koyuyorum. Hemen üzerine buradan patatesini koyuyorum. Hemen tekrardan biraz daha hamur koydum mu? Tamam.
Ben alırım.
Hı.
Böyle koyabilirsin artık ben için.
Ama koyamam çünkü dibinde yağısı var.
Hmm.
Bakın dostlar, eğer güzel kızarmadıysa bu tarafına bile şöyle biraz yağ dökerek kızarmasını sağlayabilir. Üzerine kızgın yağ dökmek çok güzel kabartıyor. Ve aynı zamanda da pişiriyor tabii.
İsteyen içine peynir koyabilir mi? Peynir, zeytin, kaşar.
Dedim ya, içine ne isterlerse onu koysunlar. Evlerinde ne malzeme varsa illa şunu koyacaklar diye hiçbir kuralımız var mı? Yok. Sadece birazcık cıvık bir hamur tutacağız, o kadar.
Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyorlar.
Maşallah hamurum da kabardık sıra kabarası geldi.
Çok bastırınca kırılıveriyor.
Şey var ya ondan.
Hı hı. İşte yok, sırrını söyleme, videoyu tam izlesinler. Hadi bakalım.
Şunu.
Şimdi sunum aşamasına geçeceğiz değil mi anneciğim?
Evet. Dostlar böylece yapıyoruz işte. Ama gerçekten mükemmel kızardı bakın. Şimdi size birazdan içine çekmediğimde göstereceğim. Aha. Dilek'cim bir tabak daha getir.
Sunuma geçiyoruz. Hoşça kalın. Son çünkü.
Evet.
Bittik.
Bakın dostlar, harika, çok güzel. Misafirlerimize, çocuklarımıza çok güzel ikramlık neyimiz oldu? Patatesli hamur pişimiz oldu. Bakın şöyle açayım. Bakın çıtır çıtır aynı zamanda da. Bak içine hiçbir tane ne geçmemiş? Yağ geçmemiş. Ve çok güzel.
Anne böyle göstererek, bana göstererek, kendine göstererek değil.
Şöyle bir tane soğuğunu bulursam dostlar, bakın bu da nasıl çıtır çıtır bakın. İçi de asla hamur değil. Ve patatesimize bakın. İçinde çok güzel duruyor. Bakın patatesine. Bakın dostlar, yapacak olana kolay gelsin. Yiyecek olana afiyet olsun. Çıtır çıtır ve harika bir pişimiz oldu. İçinde ne hamur var ne de bir çiğlik var. Çıtır çıtır.
Hamur kızartması muhteşem.
Evet, hamur kızartması, pişi, adı neyse işte adını siz koyun.
Hayır, diğer dünya ülkeleri çok izliyor ya bizi. Pişiyi tanımlayamıyorlar. Hamur kızartması dediklerinde tam tanımlıyorlar.
Evet, içi bol patatesli ve harika oldu. Hoşça kalın, dostça kalın. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın.
Arkamdakileri göster.
İşte biz buralardayız dostlar. Ben
Pinterest, Twitter, YouTube, Instagram, Facebook.
hmm.
Facebook'ta çok hızlı gidiyorsun anne.
Hmm.
Çok hızlı ilerliyorsun. Ben bile şaştım. Bay bay.